Tarık'ım, hayatımın tek aşkı. 30 yıldır bana yaşattığı mutluluğa teşekkürlerimle. Güzide.
Hı.
Günaydın.
Günaydın. Çocuk ne oldu sonra?
Tedbiren babaannesine verdim. Bugün de annesinin evine keşfe gideceğim.
Bugün mü?
Hı.
Akşama misafirlerimiz var.
Merak etme. Zeynep her şeyi halletti.
Buyurun Hakim Hanım.
Ha Zeynep'ciğim, Tarık Bey'in lacivert bir kravatı vardı. Ne oldu? Temizlemeye falan mı verdin onu? Böyle ince çizgileri, beyaz çizgileri olan.
Hayır, vermedim Hakim Hanım.
Ya belki büroda bırakmışımdır. Tamam, önemli değil, önemli değil. Bir tane ver takayım gideyim, tamam.
Tamam tamam, dur seçeceğim Tarık'cığım, dur. Tamam bak al.
Ver, tamam. Tamam, ben yaparım canım.
Tamam peki. Ne oluyor senin bu kravatlarına böyle? Nerede bırakıyorsun? Nerelere atıyorsun? Tarık, aşkım. 30 yıl. 30 yıl. Aşkım benim. Çantamı alayım ben.
Tamam.
Zeynep'ciğim, akşama her şeyi yetiştirebilecek misin kızım?
Birçoğunu hallettim Hakime Hanım. Bir sıcaklar kaldı.
Aslan kızım benim. Köfteleri böyle 6-7 gibi kızartmaya başlarsın. Eğer erken gelen olursa da bu mezelerden ikram ederiz.
Olur. Siz pastayı unutmayın.
Aa, unuttum bile. Dur dur arayayım hemen. Alo? Ebru Hanımcığım, günaydın. Nasılsınız? Mersi. Ben akşamki pasta siparişimiz için aramıştım da. Evet, 30. yılımız. Teşekkürler <laughs> darısı başınıza. İki şeyi teyit etmek istiyorum. Bir 20 kişilikti, bir de saat 8'e gelecek. Tamam. Teşekkürler, teşekkürler. Hoşça kalın.
Oylumu mu arıyorsun?
Evet hayatım.
Güzideciğim, Amsterdam'da şu anda saat 6 canım.
Onun 7.30'da ders var. Çoktan uyanmıştır o. Açmıyor ama.
Duymuyordur tabii. Hayatım, kızı çok sık boğaz ediyorsun bak. Biraz rahat bırak ya, lütfen.
Tarık, sık boğaz edip ne yapıyorum? Merak da mı etmeyeyim kızımı?
Sana merak etme mi dedim. Sık boğaz etme.
Canım ablam, canım eniştem. 30. evlilik yıl dönümünüzü şimdiden kutlarım.
Ay gözüm yaşardı Ümit. Unutmamışsın.
Aşk olsun abla, unutur muyum?
Ay.
Mavi farkındaysan en sevdiğin renk.
<laughs> Çok güzel hayatım. Teşekkür ederim.
Enişteciğim, gel seni de bir öpeyim.
Gel oğlum gel, hoş geldin.
Ablamla 30 yıl, vallahi dile kolay. Madalya taksak yeridir yani.
Ümit aşk olsun. Aa.
Gel.
Oh.
Hayrola? Sabah sabah rüyanda mı gördün bizi? Sen niye geldin?
Öyle geçiyordum, uğradım abla.
Ha, geçiyordun uğradın.
Ya önemli bir toplantım var. Burası da yolumun üstü.
Aa, iş görüşmesi mi yapacaksın?
Ya ben niye iş görüşmesi yapayım abla? Ben iş adamıyım ya. Benim ürünlerden almak istiyorlar.
He.
Baktım daha erken bir uğrayayım da eniştemle ablamın 30. evlilik yıl dönümün... Ya ben kötü mü ettim enişteye?
Yok yok, iyi ettin. İyi ki geldin. Hadi birlikte kahvaltı yapalım. Gel, kalk kahvaltıya gidelim, gel.
Ne yapsak suç oluyor.
Hadi.
Tarık! Oylum arıyor.
Ha.
Alo anneciğim.
Heh, alo. Anneciğim metrodaydım ya, kusura bakma duymamışım.
Ay olsun çocuğum olsun. Ben derse girmeden bir sesini duyayım istedim de. Bugün derslerin yoğun mu yavrum?
Evet, evet anneciğim. Yoğun yani her zamanki gibi.
Hı. Oylum, kahvaltı etmeden dışarı çıkmıyorsun değil mi kızım?
Çıkmıyorum, çıkmıyorum anneciğim. Yedim yulafımı yedim, meyvemi yedim. Ben gayet iyiyim. Hı hı.